Uzman konuklarımızla Rusya'nın en kanlı gecesinin perde arkasını konuşmaya devam edelim. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Sayın Abdullah Ağar ve İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Uğur Yasin Asal bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi pazarlar.
Teşekkürler Tunç Bey. Saygılar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Sayın Ağar, sizinle başlayalım. Rusya, Kiev ve Lviv bölgesine saldırı düzenledi. Zamanlaması manidar diye düşünüyoruz. Sizce bu bir intikam saldırısı mıydı? Ne dersiniz?
Şimdi Tunç Bey, ben hala bu işi Ukrayna ekseninden aklı başında bir karar vericinin organize ettiğine inanmıyorum. Bunun temel bir gerekçesi var. Şimdi bu sivillere yönelik bir eylem ve Rus devletinin iradesini, otoritesini, prestijini hem kendi toplumuna karşı hem de dış dünyaya karşı sarsan, sarsıcı bir eylem. Şimdi böyle bir eylemi, sivillere yönelik böyle bir eylemi eğer Ukrayna ekseni gerçekleştirmiş olursa bunun üreteceği sonuçlar savaşın şu an bambaşka bir katmana, hatta biçime evrilmesine sebebiyet verebilir. Yani akıllı bir stratejist, savaşı tanıyan, bilen, akıllı bir siyasetçi böyle bir kararın altına imza atar mı? Bence atmaz. Atmaması gerekir. Şimdi eğer böyle bir şey yaparsa, bakın taktik nükleer silahların dahi kullanılmasıyla ilgili bir fotoğraf var. Çünkü şu an dünya çok gergin. Bir örnek vereyim müsaade ederseniz.
Buyurun.
1933 yılında Hitler iktidara geldiği zaman 3 hafta 4 hafta sonra parlamento binasında bir saldırı gerçekleştirdi. 12 kişi, 12 Alman ölüyor. Sanırım bir 30 civarında Alman da yaralanıyor bu olayda. Şimdi bu olay bir sahte bayrak operasyonu. Şimdi buna sahte bayrak operasyonu demiyorum. Bir sahte bayrak operasyonu ve İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay bu. Buraya gidiyor. İkinci Dünya Savaşı'na gidiyor. Bu olayda da benzer bir karakter var. Şimdi bir ülkenin içerisinde, başkentinde bu kadar çok insanın hayatını kaybettiği, devletin iradesini, otoritesini sarsan bir eylemin altına imza atıyorsunuz. Eğer, bakın ben açık söylüyorum, şey tarafı, Rus tarafı bu işi Ukrayna devleti yaptırdı gibi bir cümle kurarsa bunun karşılığını nasıl verecek?
Evet.
Ve yani Ukrayna tarafı neden böyle bir şey istesin?
Şimdi yani bu açıdan bakıldığı zaman ben bu ihtimali her zaman küçük gördüm. Çok küçük gördüm. Ha, savaşın üretmiş olduğu travmalarla beraber devletler yanlış kararlar verirler mi? Verdikleri görülmüştür. Devletler de yanlış kararlar, yanlış muhakeme yapabilirler. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman böyle bir olay olabilir mi? Bu da mümkün. Ama asıl söylenmesi gereken bence şey şu. Şimdi Ukrayna ile Rusya arasındaki gerginlikten beslenenlerin bir tezgahı olabilir mi? Bu da çok akla geliyor. Çünkü birileri bir şekilde Rusya'nın taktik nükleer silahlar dahil olmak üzere savaşı farklı alanlara, farklı biçimlere ve farklı katmanlara taşımasıyla ilgili bazı şeytani emeller taşıyor olabilirler. Şimdi ama aslında şimdi elimizde çok değerli bir parametre var artık. Putin'in cümleleri içerisindeki bir ifade.
Evet.
Bunun üzerinde yoğunlaşmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi uzayacak. Uğur Hocam'a tabii vaktini çok almak istiyorum. Sonra devam edelim diğer başlıklarla ilgili, parametrelerle ilgili. Ama Putin bir şey dedi. Biz çok uluslu bir milletiz dedi. Ve birlikte yaşayacağız dedi. Buradan benim anladığım çok şey var. Yani en başta da şöyle bir cümle kurmaya çalışmıştım. Demiştim ki bu olay Rusya içindeki bir takım farklı yapılardan kaynaklanıyor. Yani etnik anlamda veya teolojik anlamda. Şimdi Putin ifadesi bunu teyit ediyor. Burada bırakacağım müsaadenizle Uğur Hocam çok vaktini almamak için daha sonra bu konuyu açmaya çalışacağım elimden geldiğince.
Tabii. Peki.
Vaktimiz kaldığınca.
Tabii. Sayın Asal, siz ne dersiniz? Gerçekten Sayın Ağar'ın tespiti önemli. Başka bir boyuta evrilecek. Bu saldırı gerçekten Ukrayna'ya ihale ediliyor olabilir mi? Çünkü geride bıraktığımız süreçte Ukrayna'da, Rusya'da biraz sanki daha barış için orta yol bulma adımları atar gibiydi. Bu adımlardan rahatsız olanların bir hamlesi olarak değerlendirilebilir mi?
Evet, teşekkür ederim Tunç Bey. Ben de Sayın Ağar'ın çizdiği çerçeveden ilerlemek istiyorum. Sorunuza da cevaben. Bunun bir yönüyle dünyada istikrarsızlığı ve savaşı sürdürmek isteyen çevrelerin bir aracı haline getirilmeye çalışıldığı ortada. Çünkü Ukrayna tarafından savaşın başından beri yaklaşımlarına da aykırı bir eylem olur bunu gerçekleştirmesi.
Evet.
Çünkü Ukrayna en başından beri toprak bütünlüğünü ve ulusal güvenliğini sağlama argümanıyla bu savaşı sürdürüyor. Ve dolayısıyla böyle bir argümanı bir kenara bırakıp doğrudan Rusya'nın kalbine yönelik bir terör eylemini gerçekleştirmiş olması bu 2 yılı aşkın süreyle de tutarsızlık arz eder.
İkincisi, Zelenski'nin son dönem açıklamalarında özellikle Batı'yı yalnız bırakılmaları noktasında eleştiren ve Rusya-Ukrayna savaşının geleceğinin belirsizliği ile ilgili önünde duran bir gündem olduğunu ifade ediyor. Ve bundan bir çıkış aracı aradığını da, bununla ilgili zaman ve zeminin nasıl şekilleneceğini, müzakerelere de açık olduğunu satır aralarını okuduğunuzda hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla Ukrayna tarafının en son isteyeceği şey savaşı daha kronik bir hale getirip buradan çıkılmaz bir noktaya getirmek ve uluslararası meşruiyetini de kaybetmek. Bu çok önemli bir nokta. Ukrayna en başından beri bu argüman üzerinden yükseliyor. İkincisi, zamanlama ve zemin itibariyle Putin'in %87,29'la tekrar 5. kez devlet başkanı seçilmesini ilerleyen gün
Peki Sayın Asal'a yeniden bağlanacağız. Sayın Ağar, siz bıraktığınız yerden devam edin lütfen. İç dinamiklerin bir hamlesi olarak değerlendirilebilir mi? Seçim sonrasına denk gelmesi, muhalif kesimi iyice kızdırmış bir istikrarsızlık ortamı oluşturmak için itmiş olabilir mi bu yola?
Şimdi Ukrayna Savaşı'nın asilleri, yani Ukrayna'yı kullananlar şöyle bir temel strateji geliştirdiler. Ukrayna'yla askeri anlamda, ekonomik anlamda Rusya'yı hırpalamak, sosyolojik anlamda hırpalamak, içeride de siyasi anlamda Putin'i devirmek. Yani Putin'i istikrarsızlaştırmak. Putin iradesini, Rus devlet iradesini istikrarsızlaştırmak. Şimdi siyasetin bununla ilgili son derece önemli bir rolü vardı muhalefetin. Meşru veya angaje. Şimdi ancak şu ana kadar başaramadılar. %87,29 aldı. Şimdi bu durumda yeni bir metot geliştirilebilir mi? Bu olabilir Tunç Bey. Şimdi benim aklıma gelen başka bir şey daha var. Önemli. Şimdi asimetriye karşı bir asimetriyle karşılık verilmiş olabilir mi? Şimdi özellikle kıta Avrupası içerisinde büyük bir kırılganlık var. Rusya ile ilgili. Bu kırılganlık Rusya için tehlikeli ama Avrupa Birliği için çok daha tehlikeli. Şimdi Atlantik'in içinde Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında bir kırılganlık var. O kırılganlıkla ilgili olabilir mi? Bakın çok akla geliyor.
Evet.
Çok da akla yatkın. Bir başka boyut daha var. Onu da çok kuvvetli olasılık olarak görüyorum. Putin'in Avrupa Birliği içerisinde asimetrik bir takım eylemlerin altına imza atıyor olması. Neler? Şimdi çiftçi eylemleri diyeceksiniz. Aşırı sağcılığın yükseliyor olması diyeceksiniz. Yani Avrupa bunun arkasında şey görüyor, Putin'i görüyor, Rusya'yı görüyor. Özellikle aşırı sağcılığın yükselmesi. Şimdi Avrupa Parlamentosu seçimleri yapıldıktan sonra yapıldığı zaman aşırı sağcılar çok daha fazla bir inisiyatife şey gelecekler. Yani öyle bir döneme girecek ve bu Putin eksenli bir Avrupa'ya kayış olarak algılanıyor. Kimler tarafından? Atlantikçiler tarafından. Şimdi bu olabilir mi? Bu şekilde asimetriyle üzerinde gelme, asimetrinin kralını yersin gibi bir karşılık olabilir mi? Bakın aklıma geliyor. Çünkü yani özellikle Zaporojye nükleer santrali ile ilgili süreçler, Kuzey Akım'la ilgili işte deniz altındaki sabotajlar, mabotajlar, asimetrik eylemler,
Evet.
Karadeniz'deki savaşın içerisindeki ilginç olaylar bunları bize anlatıyor. Bunların yapılabileceğini anlatıyor. Ama bunu Ukrayna değil, ateşin kendisine değmesini istemeyen ama bir şekilde de arkada ben varım mesajını vermek isteyen. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman en kuvvetli, en elverişli aparatlar neler biliyor musunuz? Rusya içerisindeki ayrılıkçılar. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin aşırılık diye tanımlamış olduğu, uyardığı aşırılıkçılığı herkes radikal aşırılıkçılık olarak, yani şey olarak algıladı. Teolojik aşırılıkçılar, yani radikaller olarak algıladı. Ama bir de etnik aşırıcılar var. Etnik aşırıcılardan kasıt şu. Rusya içerisinde bunlar var. Şimdi özellikle Kafkas ekseninde bunu çok görüyoruz. Şimdi örnek var hatta. 3 Mart'ta İnguşatya'da, Karabulak'ta saldırı hazırlığında olan 6 kişiyi Rus İç İstihbarat Servisi bir operasyonda etkisizleştirmiş. Şimdi onun peşinden bu şekilde bir karakter üreten bir eylem oluyor. Şimdi DAEŞ. DAEŞ dediler, ya dedim DAEŞ tarzı değil bu. Yani DAEŞ'in hani hep yıllardan beri o kadar şey yap takip etti ki ya DAEŞ'in eylemlerinde farklı bir şey var.
Evet.
Hissediyorsunuz. Burada yok dedim. Şimdi bu Kuzey Kafkaslar eksenli bir etnik grubun İnguşetya'daki operasyonun türevi gibi, iz düşümü gibi bir şey olabilir mi? Olabilir. Bir de Ruslar ilginç bir iddia ortaya attılar. Yani bu da çok ilginç ama bir olasılık. Çünkü neye bakacağız biz bakarken Rusya'da bu tür eylemleri Rusya kimin ayağına bastı ki oradan bir şey oluyor.
Şimdi akla doğrudan doğruya Karabağ Savaşı gelen olasılıklardan bir tanesi değil mi?
Hı hı.
Ya dedi, Ermeniler böyle bir halt yiyemezler.
Evet.
Ama Ruslar kendileri iddia ettiler. Hatta bu Peskov'un işte filan takip ettiği prestijli bir blok iddia etti bunu. Söylediler cümlelerle beraber. Hatta dediler ki işte şeyin içerisinde Karabağ, Marabağ isimleri geçiyor. Bunun bir başka iltisakı var. Şimdi AVM, Alışveriş Merkezi, Çiğdem Alışveriş Merkezi bir Azeri milyardere ait.
Evet.
Şimdi ve bir konser var. Azerbaycanlı bir sanatçı konser verecek. Konsere gelenlerin büyük bir çoğunluğu Azerbaycanlı ve Azerbaycan dostu Rus. Şimdi böylesine bir alanda, böylesi bir de bir eylem birileri tarafından organize edilmiş olabilir mi? Bir olasılık olarak söylemek zorunda.
Peki.
Yani çünkü biz hani muhakeme ediyoruz.
Hı hı.
Şudur nokta atışını kim yapacak? Rus devleti yapacak. O da şu an araştırıyor.
Resmi açıklama gelmeden mümkün değil tabii, anlayamayız, bilemeyiz. Çok doğru.
Yani hayır, resmi açıklama da manipüle edilebilir. Çünkü bu da biliyorsunuz Tunç Bey. Şimdi Rusya bu işi ne yapacak? Bakın söylüyorum size. Kendi menfaatleri doğrultusunda kullanacak.
Tabii.
Yani yapanı gizleyip yapanı, çünkü yani durmadan Rus istihbarat servisi piyasaya şey salıyor, malzeme salıyor. Bunu niye yapıyorlar ya? Ya yok şey konuşan bir adam, itirafçı, bunu devlet böylesi soruşturmanın gizliliğin has safhada olması gereken bir yerde yapıyorsa bundan şüphelenirsiniz.
Hı hı. Peki. Peki.
Tamam.
Uğur Bey, size dönelim. Az önce hat kesildi. Şimdi şöyle toparlasak ve bıraktığınız yerden devam etseniz. Acaba savaşta Rusya'yı yenemeyenler terörden mi medet umuyorlar diye bir sorsam size, ne dersiniz?
Evet, burada ortaya çıkan sonuç üzerinden nasıl bir rol alınmaya çalışıldığıyla ilişkili yorumlayabiliriz. Çünkü böyle büyük bir eylem, az önce de Sayın Ağar ifade etti, birçok cepheye de yayılmak istendi. Birincisi ulusal bütünlük çerçevesinde. Bıraktığım yer tam da orasıydı. Çünkü Rusya'da yaklaşık bir sene içerisinde Wagner Prigojin meselesinden başlamak üzere çeşitli alternatif otorite arayışları ve bunların güç savaşlarına sahne olduk. Ve dolayısıyla Putin'in yaptığı açıklamada ulusal birlik mesajı, Rusya içerisinde böyle bir alternatif güç arayışlarına karşın hükümet üzerinde, devlet başkanlığı üzerinde birleşme mesajı içeriyor. Ben de birincisi Rusya içerisindeki bu ayrılıkçı veya alternatif arayışlara bir mesaj olarak yorumluyorum. İkincisi, neden IŞİD burada öne çıkartılıyor? IŞİD'in Suriye'de Rusya ile karşı karşıya geldiği İdlib ve çevresi başta olmak üzere Birçok coğrafyada yeni bir adımın habercisi olabilmesi için böyle bir mesaj öne çıkartılıyor olabilir ama ben de bu eylemin türü, gerçekleştirme şekli ve buradaki faillerin yaklaşımları açısından doğrudan bir IŞİD bağlantısından öte farklı bir arayış olduğunu hissediyorum. Çünkü IŞİD'in tarzına çok benzemiyor ve orada bir intihar komandosu saldırısı gibi düşünüyorlar genellikle ve teslim olma gibi bir unsur çoğunlukla gözükmez. Sonuna kadar orada çatışmayı tercih ediyor. Son eylemlerinde böyle bir yaklaşım söz konusu. Dolayısıyla bu olay tabii ki etkisi üzerinden, ölen sayı itibariyle, yaralı sayısı itibariyle burada ortaya çıkan etkiden birçok devlet veya devlet dışı aktör bunu araçsallaştırmaya çalışıyor. Çünkü şu anda Rusya ve diğerleri şeklinde gelişen bir uluslararası sistem oluşmaya başladı. Bu aslında tehlikeli bir noktaya doğru gidiyor ki dünyadaki geniş çaplı çatışmaların arka planında böyle bir izolasyon, yalnızlaştırma ve oradan daha sert bir yaklaşım öne çıkıyor. Dolayısıyla bu eylemi de hem çoklu düşünmek, bölgesel düşünmek ve küresel düşünmek zorundayız. Hem de bunun Rusya'da bundan sonra gelecek adımları okuyarak burada gerçekten Rusya bunu nasıl algıladı veya bu saldırının amacı tam olarak neydi? Bunları da görerek daha sağlıklı bir analiz yapabileceğiz. Ama şu var ki başladığımız noktaya ben getirerek bitireyim. Dünyada şu anda belirli bir klik, dünyanın bu iç içe geçmiş çatışma ortamının sürmesini, piyasalara etkilerini, çeşitli enflasyonist ortamın devamını, istikrarsızlığı arzu ediyor. Ve bunu destekleyecek cephe ve zemin fark etmeksizin her yönden de buna destek verecek mekanizmaları arıyor. Bu tehlikeli bir unsur. Burada önce ilkesel olarak terörle mücadelede bir ortaklığa ihtiyacımız var Tunç Bey. Nitekim ülkemizden yapılan açıklamalar da hem IŞİD terörüne hem PKK terörüne çok uzun yıllardır maruz kalan bir ülke olarak en doğrudan duyarlı bir şekilde yaklaşım sergiledik. Dolayısıyla bu meselenin küresel çapta üzerinde mücadele yöntemleri noktasında uzlaşıya ihtiyaç var ama maalesef politik gerekçeler buna engel oluyor.
Hı hı.
Diğer taraftan hükümetlerin, egemen hükümetlerin güvenlik yaklaşımlarını destekleyecek, buradaki varlıklarını sürdürecek meşru tarzda bir yaklaşıma da dünya çapında bir ihtiyaç söz konusu. Çünkü maalesef başta IŞİD olmak üzere son yıllarda bu terör örgütleri ciddi aparatlar olarak kullanılıyor. Bakın Irak'taki durum, Suriye'deki durum, dünyanın birçok coğrafyasında bunlar üzerinden bir politik dizayn yapılıyor. Burada devletlerin bir uzlaşıya varıp mücadele etmesi lazım ama önümüzdeki en temel problem de burası. Önümüzdeki günlerde ben daha sağlıklı verilerle elimize gelecek yaklaşım ve sonuçlarla bu saldırının neyi amaçladığını, nereye doğru hizmet ettiğini ve Rusya'nın bunu nasıl anladığını çok daha iyi göreceğimizi düşünüyorum.
Peki. Bu arada sevgili izleyiciler, Moskova'da hayatını kaybedenlerin sayısı 154'e ulaştı. Bu bilgiyi de Moskova Bölgesi Sağlık Bakanlığı açıklıyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı 154.
Sayın Ağar, <clears throat> istihbarat meselesi de dünden bu yana tartışılan bir diğer başlık. Kimileri de şöyle bir benzetme yaptı, bilmiyorum siz katılır mısınız? İsrail-Hamas geriliminde İsrail Hamas'ın saldırısını biliyordu. Böyle bir istihbarat vardı ve buna müsaade ettiler. Dolayısıyla bunu bir fırsata çevirme olarak değerlendirdiler yorumu yapılmıştı. Şimdi benzeri aslında Rusya'da böyle bir savaş, düzeltiyorum, saldırıyı biliyordu, terör saldırısını. Ama işte o krizi Rusya'da fırsata çevirmek için göz yumdu şeklinde yorumlar da var. Siz ne dersiniz?
Şimdi buna gelmezden evvel ilginç bir bakış açısı daha geliştirmek istiyorum müsaadenizle.
Buyurun.
Şimdi özellikle Rusya ekseninde bu işin arkasında İsrail olduğuna dair bazı cümleler kuruldu. Şimdi oldukça önemli biliyor musunuz aslında? Neden diyeceksiniz? Şimdi CNN'de de arkadaşlarla konuşurken Ukrayna Savaşı çıktığı zaman ben bir şeye dikkat çekmeye çalışmıştım. 8 Ekim'de, yani 7 Ekim saldırısından hemen sonra Ulusa Sesleniş konuşmasında Netanyahu Bialik'ten bir şiir okudu. Bu şaşırtıcıydı. Ben en başta bir Tevrat'tan bir metin falan zannettim. Sonra araştırınca bu bir intikam şiiri. Ve karşısında hedefinde Ruslar var. Rusya var.
Evet.
Şimdi Allah Allah dedim ya, bu şeyin, yani Hamas'ın saldırısının arkasında İsrail Rusya'yı mı görüyor? Şimdi şöyle bir cümle kuralım izin verirseniz. Konuşuyoruz. Şimdi İran'ın Hamas'ın askeri kabiliyetinin arkasında olduğunu biliyoruz. Bu noktada bir başka sonuç. Gazze Savaşı, Ukrayna Savaşı ile ilgili Batı'nın konsantrasyonu paramparça etti. Darmaduman etti. Ve bir diğer tarafıyla Rusya'da bu ortaya çıkan çatlaktan bayağı da bir mesafe kat etti. Şimdi bu açıdan bakıldığında bir ilişki kurulabilir mi? Bu da bir olasılık Tunç Bey.
Hı hı hı.
Önemli bir olasılık.
Önemli, evet.
Yani çünkü küresel bir hesaplaşma var ve küresel hesaplaşmada ince cerrahi operasyonlar var. Şimdi niye bunu söylüyorum? Yani biz Ukrayna Savaşı ile ilgili hani anlamlandırma yaparken bu küresel sermayenin bir savaşı.
Yahudi sermayesinin Rusya ile savaşı gibi bir takım tanımlamalar da yapılıyor. Şimdi bu açıdan Putin'le Netanyahu arasındaki gerginliği hepimiz çok iyi biliyoruz. Aramadı, 2 hafta aramadı şeyden sonra ve yaptıkları görüşmede son derece soğuktu, buz gibiydi. Şimdi ve zaman içerisinde özellikle Gazze Savaşı'nın üretmiş olduğu gerginliklerde Putin'in işte Kinzhal füzelerini Türkiye'nin üzerinden aşarak işte Akdeniz'de kullanması, işte nükleer tatbikatlar yapması, Tu-95 95'lere havalandırma, pek çok fotoğraf gördük Gazze Savaşı ile angaje Rusya ekseninde. Şimdi bunlarla ilgili bir başka boyut daha var. Şimdi Türkiye'de çok bilinmiyor. Ukrayna Savaşı sırasında Ruslar Babi Yar'ı vurdular Ukrayna'da. Babi Yar, İkinci Dünya Savaşı'nda katledilen Yahudilerin anıt mezarı. Bir diğer tarafı da Dnieper Nehri kenarındaki Umman'ı vurdular. Umman'a şey derler, Avrupa'daki Kudüs derler. Yani havraları sabahlara kadar açıktır. Yahudiler orada sabahlara kadar zikir çekerler. Yani Yahudilerin en yoğunlaştığı, Ukrayna'nın en yoğunlaştığı yerdir.
Evet.
Ve ekonomik bir şey de var. Şimdi bu bir bakış açısı. Bunu özellikle hani siz sorunca söylemek ihtiyacı duydum. Bu yani Gazze Savaşı'nın bir türevi olabilir mi? Öyle bir başlık dursun orada. Zamanla öğreneceğiz.
Peki.
Ama ben hala söylüyorum. Putin dedi ki yani iç bütünlüğümüz, biz çok uluslu bir milletin cümlesi benim için çok değerli bir parametre. Bu söylüyorum bakın yani ve bununla da ilgili birkaç tane başlık zaten saydım.
Peki.
Şimdi şeyi söylediniz, sordu cevap vereyim onu da.
Lütfen.
Şimdi ben Rusya'nın veya İsrail, bu cümleler çok kuruldu, söyleniyor. Kendi devlet iradesini, otoritesini, prestijini, karizmasını yerle yeksan eden, şimdi bak bu olayın özelliği ne Tunç? Rus devletinin iradesini, otoritesini, karizmasını, prestijini yerle yeksan etti. Kime karşı? Mücadele ettiklerine karşı değil sadece. Kendi toplumuna karşı.
Hı hı.
Şimdi bir devlet, bence İsrail de girmez, Rusya da girmez. Ama ne yapar? Ama ne yapar? Bu krizden bir fayda çıkartır, bir fırsat çıkartır. Aynı İsrail'in yaptığı gibi aynı benzer bir şeyi Rusya'nın da ben yapmayı düşüneceğini değerlendiriyorum.
Sayın Ağar, maalesef süremizin bittiğini söyler reji.
Bitirdim zaten.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Ağar, Sayın Asal yayınımıza katkılarınız için.
Sağ olun.
Belli ki daha çok konuşacağız bu olayı, getirisini götürüsünü. Çok teşekkür ederim. Güzel bir pazar diliyorum size.
Sağ olun.
Sizlere de sağ olun.
Teşekkürler.